Daha iyi misin?
Emre benim çocukluk aşkımdı. Kendimi bildim bileli hep o vardı benim yanımda.
Sana söz. Mutlu olman için her şeyi yapacağım. Hiç bırakmayacağım seni. Tekrar sevdiğin, sevildiğin çok güzel bir hayatımız olacak. Hadi. Hadi gel bize gidelim. Her şeye yeniden başlayalım.
Ben eve gideceğim, bir işim vardı da.
Dur, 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 dur. Aslı, ben yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır Reyhan Hanım, yanlış bir şey söylemediniz. Gitmem gerekiyor sadece.
Hayır lütfen Aslı. Kızgınsın sen. Bana mı kızdın?
Anneme para vermişsiniz Reyhan Hanım. Ya, bunu sizi suçlamak için söylemiyorum ama böyle bir şey yapamazsınız.
Ya annenle olanları ben sana söylemeliydim. Düşünemedim, özür dilerim. Gel, gel ne olur. Aslı lütfen. Ama yine olsa yine yaparım. Sen bana borçlu olduğunu söyledin ya. Tam tersi. Ben sana borçluyum. Sen benim kızımın bir parçasını taşıyorsun. Senin içinde yaşıyor o. Sen her nefes aldığında benim için dünyadaki en değerli şeyi hayatta tutuyorsun. Sana bakınca acım hafifliyor. Melikem yanımdaymış gibi hissediyorum. Ben hayatım boyunca sana minnettar olacağım Aslı.
Hayır, ağlamayın lütfen. Benim kızgınlığım size değil. Benim kızgınlığım anneme.
Annen ne kadar şanslı olduğunu hiç farkında değil. Kusuruma bakma. Dayı makyajım falan da hep aktı.
Hala çok güzel gözüküyorsunuz bu arada. Elinizi yüzünüzü yıkamak ister misiniz? Kafe var burada.
Olur.
Çok teşekkür ederim. Aslı nereye? Anlatacağım. Melike gözlerini sizden almış.
Aslında babasına daha çok benzerdi. Sen nerede kalacaksın?
Kafede bir arkadaşım var, ben onda kalırım herhalde.
Aslı lütfen gel evinde kal. Evimde, yani benim evimde. Lütfen.
Reyhan Hanım.
Bak, sana iyi bakılması lazım. Sağlığına dikkat etmek zorundasın. Hiç değilse bugünlük gel. Ha? Sonra tekrar konuşuruz. Seninle ilgilenmeme izin ver ne olur.
Murat bırakın ya, bırakın. Bırakın ne hali varsa görsün. Ağlıya ağlıya geri geldiğinde kapı açılmazsa kusura bakma Aslı Hanım.
Lütfen hadi kırma beni.